LA MİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir yine video çekmiyordum. Burçlar istiyorsunuz. Ben de hadi çekeyim dedim, yani sizi mi kıracağım? <laughs> Şimdi önce normal destelerle bir bakacağız. En son astroloji kehanet kartları. Bunlar çok özel kartlarım. Bir de şunu söyleyeyim. Video çekmekteki sıkıntım biraz da şu. Mesela çok bekliyorum ya. Ben onları böyle kırpıyorum. Hani size rahatsızlık vermemek için. Bu sefer de çok uzun sürüyor. Artık kusura bakmayın, elimden geldiğince düzgün anlatmaya devam edeceğim ki şu anda durakladım. <laughs> Kusura bakmayın, oldu mu? Şimdi çok uzatmayalım. Önce lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ben bunları söylemeyi çok istemiyordum. Ama bakıyorum ki olmuyor. Yani bu unutuluyor. En iyisi herkes gibi ben de başta söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, 13 Nisan 2025 Pazar günü çok önemli bir dolunay var. Terazi dolunayı. Bir de Mart, bilmiyorum, bana çok çok sert geçti. Size de öyle oldu mu bilmiyorum. Yani hem tutulmalar, iki tane tutulma Mart ayındaydı. Yani çarptı diyebilirim. <laughs> Çok fena çarptı. Sizde durumlar nasıl? Yazın. Şimdi ben terazide olduğu için teraziden başlamak istiyorum. Çünkü hep koçtan başlanıyor. Hep öbürleri bekleniyor falan. En iyisi ben teraziden başlayayım. Ben genelde dolunay ya da yeni ay <clears throat> hangi burçtaysa ondan başlıyorum. Öyle devam ediyorum yani. Şimdi hep koçtan başlamak yani sıkıntı. Yani diğerleri bekliyor, üzülüyorum. Şimdi bunun dışında bir şey daha ilave edeceğim. Lütfen Güneş, Yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinleyin ve bunları bir kombine edin. O zaman bu dolunay ya da yeni aylardan hangi etkileri aldığınızı daha iyi anlarsınız. Bunu unutmayın arkadaşlarım. Şimdi teraziden başlıyorum. Sevgili teraziler, kolektifte benimle uyumlanan terazi arkadaşlarım. 13 Nisan 2025 Pazar günü Terazi burcundaki dolunaydan nasıl etkiler alıyorsunuz? 13 zaten biliyorsunuz rakamsal olarak numerolojide, ben numeroloji bilgim yok ama biraz tarotda ölüm kartı biliyorsunuz. Plüton yönetir, değişim dönüşümdür. Yani şimdi terazi, aşk, ilişkiler, sanat, flörtler, çocuklar, ortaklıklar, önemli değişim dönüşümler olacak olabilir. Yani bu genel bir yorum. Şimdi bakalım terazileri neler bekliyor. Şimdi zaten astrolojiden de konuşacak olursak bu sizin birinci evinizde. Demek ki sevgili teraziler ya evleneceksiniz ya ayrılacaksınız, nişan, düğün vesaire her şey sizin hayatınızda olacak olabilir. Bunun dışında ortaklık da yapacak olabilirsiniz ya da yani grup çalışmalarına katılacak olabilirsiniz. Ama biz şimdi kartlara soralım. Bakalım terazileri neler bekliyor. Oo, kılıç beşlisi.
Ama hemen moral bozmuyoruz. <laughs> Asa kralı, tılsım kralı. O çok güzel, krallardan gidiyoruz. Asa üçlüsü. Çok güzel. Bakın geleceğe yönelik harika bir ve parayla da ilgili ve köklenerek. Ama gelecek de vaat eden çok güzel durumlar sizi bekliyor. Ama bu durum her neyse biraz sanatı verdi ama sanat değil başka bir şey de ise eğer evlilikte olur, flörtte olur. Nasıl diyeyim, kılıç beşlisi. Yani daha önce buradan bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Ya da nasıl diyelim, kendi kişisel egonuza yenilmiş olabilirsiniz. Hani birinci ev dedik ya, dışarıdan mesela siz egolu görünüyor olabilirsiniz. Ama artık siz bu deneyimlerden, belki egolu da değilsinizdir ama dışarıdan öyle görünüyor olabilirsiniz. Şimdi bu deneyimlerden bir ders çıkardınız. Bu dolunayda artık insanlar mesela sizi tanıyacaklar. Aa, o kadar da egolu değilmiş. Ya da kendiniz gerçekten bir ego varsa bunu bir törpüleyeceksiniz. Yani ego hiçbir yere gider, ilerletmez. Hani azimli olmak, hırslı olmak, hırsta yani yine hırslı olmak çok iyi değil de işte azim diyeyim ben yine. Ama ego, hani tabii kendine güvenli olmak çok iyidir ama ego işte biraz kaybettiriyor. Bakın para kaybı, itibar kaybı böyle şeyler olabilir. Ya egolusunuz, farkında olmadan böyle davrandınız. Şimdi bunu törpüleyerek ilerleyeceksiniz. Ya da aslında egolu değildiniz de dışarıdan öyle görünüyordunuz. Artık sizin, aa aslında o egolu değilmiş ya, çok mütevazıymış ama biz öyle gördük. Demek ki o da kendini çok iyi anlatmadı. Şimdi hem parayla ilgili, kökleşmeyle ilgili hem de gelecek vaat eden. Anlatabildim mi? Harika şeyler sizi bekliyor. Şimdi diğer kartlardan biraz daha devam edeceğiz. <clears throat> Yani ben şu an terazi dolunayından alacağınız etkileri bakıyorum. Bakın değnek prensi, kendinizi göstereceğiniz, yeteneklerinizi anlatacağınız, kendinizi ifade edeceğiniz bir dönem geliyor ama nereye geleceğini şey yapamadığım için geri koyup yine karıyorum tabii ki. Evet. Kupa sekizlisi. Ya çok anlamlı geldi, görüyor musunuz? Kendi zirveye giden yolunuza devam ediyorsunuz. Yani eğer insanlar sizi olumlu olumsuz eleştiriyorsa olabilir ise bu sizin kararınız ama ben kendi yoluma bakıyorum diyorsunuz. Hatta eğer şurada olumsuz bir haksızlığa uğradığınız bir durum varsa da eyvallah bu sizin fikriniz, buna çok takmıyorum, ben kendi yoluma gidiyorum deyip o hoşlanmadığınız ortamdan da bir gidiyorsunuz. Şimdi burada aileyi verdiği için ve dedim ya birinci ve 7. ev çok aktif olacak. Zaten terazi adaletlerle, dengelerle ilgilidir. Bakın nasıl anlamlı çıktı. Şimdi burada eğer evlenecek ya da ayrılacak olanlar varsa bakın aileyle ilgili ya Sizin etrafınızda bu ilişkiyi, birlikteliği onaylamayan insanlar vardır. Siz dersiniz ki bu benim hayatım, ben evlenip hak ettiğim evliliği, mutluluğu yakalamaya karar veriyorum dersiniz. Ya da bu bir iş ortaklığıdır. Ay aman yapma sakın, aman orası şöyle böyle, yani dedikodu olabilir ya da yani kafalarına göre fikir üreten insanlar vardır. Siz yine kendi yolunuza gidip o ortaklığı, yani ben bunu uygun buluyorum deyip gidecek olabilirsiniz. Boşanma için de aynı şey. Bakın dış etkenlerde insanlar diyecek ki aa çocuklarınız var sakın ayrılmayın olur mu? Ama bakın mutsuz evlilikte de çocuklar çok mutlu olamıyorlar. Ama bunun dışında çok ciddi bir sorun yoksa asla ayrılınması, boşanılmasını tavsiye etmem. Yine çocuklar yara alıyor. Her şekilde çocuklar yara alıyor yani. Sonuçta burada evlilik ya da ayrılık. Kendi yolunuza gidiyorsunuz sevgili teraziler. Şimdi evlilikten devam edecek olursak yine hak ettiğiniz bir birliktelik, kökleşerek ileriye yönelik hak ettiğiniz bir evlilik olacak. Bunun dışında şimdi mahkemeleri de verdiği için ve biraz da bu var olan, hoşlanılmayan yeri terk etmekle ilgili olduğu için şimdi boşanmaysa da yani karşı tarafa bir nafaka verip ya da siz nafaka alacak olabilirsiniz. Ben ömür boyu nafakaya karşıyım, bunu da baştan söyleyeyim. Ama hani bir insanın kendisini toparlayacak kadar birkaç yıl bir nafaka verilmesini doğru buluyorum. Ya da çiftler birbirleriyle anlaşarak da kimse kimseyi mağdur etmeyecek şekilde hakkaniyetle ayrılabilirler. Burada da zaten bu var. Şimdi burada teraziler zaten hiç kavga gürültüyü sevmez. Burada herkes hak ettiğini bulacak. Şimdi burada tekrar başa döneceğim. Evlenecek olanlar için söylüyorum. Şimdi insanlar size dedi ki ya bu evlilik sana uygun değil, şöyle değil, böyle değil, siz de evlendiniz. Bakın o insan doğru ya da yanlış fark etmez. Siz hak ettiğiniz kişiyle, bakın siz negatif de olabilirsiniz, pozitif de olabilirsiniz. Terazi olup negatif olan çok az kişi gördüm. Yine hak ettiğiniz kişi, yani size layık olan kişi, yani sizin frekansınız hangi boyuttaysa, hangi frekanstaysanız o frekansta birisi de gelecek. Yani sınav için gelir. Çok çekmişsiniz artık ödül için gelir. Sonuçta bir hakkaniyet var. Şimdi gelelim. Çok da uzatmayayım. Ben uzun videoları sevmiyorum arkadaşlar. Kısa olsun, öz olsun. <clears throat> Şimdi şuraya bir detay almak istiyorum. Kupa dörtlüsü. Aşıklar. Kılıç kraliçesi.
Ay. Şimdi buradaki kart bana şunu söylüyor. Şu açılım bana şunu söylüyor. Bakın buradaki eğer bu bir boşanmaysa çok böyle koşa koşa gitmiyorsunuz bu boşanmaya. İş ortaklığı, bir gruptan ayrılma, iş yerinden ayrılma, bir ortaklıktan ayrılma. Buraya koşa koşa gitmiyorsunuz. Çok gönülsüz. Aslında işte yani bunu yapmak istemiyorsunuz siz. Yani bu ayrılmayı istemiyorsunuz. Ama fitne fesat durumlar, kıskançlıklar. Siz kıskanmış olabilirsiniz, karşı taraf sizi kıskanmış olabilir ve duygularınız arasında bir sıkışmışlık hissediyor olabilirsiniz. Yani burada mecburen bu kararı almış görünüyorsunuz. Bunun dışında bir şey daha söyleyeyim. Eğer bu adalet kartı ve kılıç kraliçesi çıktığı için söylüyorum. Hukuksal bir şey ise illa mahkemeye gitmiş olmaz da insanlar arasındaki hak hukukla ilgili bir şeyse yine gönülsüz olarak buradan ayrılıyorsunuz. Çünkü burada sizi engelleyen, bloke eden insanlar var. Gönülsüz olarak aman diyorsunuz benim başım ağrımasın da ya ben buradan ayrılayım, yani buradan bir gideyim diyorsunuz. Burası bu şekilde. Artık çok da veyalı gitmeyeyim. Bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun sonunda WhatsApp iletişim numaram var. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlarım. Oo, çok kaydırdım. Şunu uzanayım derken. Hatta burayı ben toplayayım. Buraya bir işimiz bitti. Şimdi diyorum ki sevgili terazi, kolektifte beni dinleyen terazi arkadaşlarım. 13 Nisan Terazi Dolunay'ında beni dinleyen terazi arkadaşlarım neyi bilmeye ihtiyacı var? Merkür. Sözlerim benim en büyük habercim. Şiron, iyileşmenin anahtarı bende saklı. Yengeç. Duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. Şimdi Mars hala yengeçte. Düzde ama yengeçte. Merkür retroda biliyorsunuz. Ve Koç burcunda. Ve Şiron. Şiron'la da kavuş, yani aynı stelyumun içerisinde. Şimdi evet bakın aile içerisinde dil yaralarına çok dikkat edin. Ya da kendinizi aile olarak gördüğünüz gruplar, iş ortamları, işte gruplar, aile, arkadaş grupları hepsinde bir dil yarası olacak olabilir. Bunun dışında burada yaşadığınız durumlar ailenizi, önce sizi ve sonra da ailenizi etkileyecek olabilir. Şimdi yine siz birinci evden aldığınız için teraziler, şimdi yengeç de ailedir biliyorsunuz. Yüksek ihtimal ayrı, demin baktık ya ayrılık, evlilik böyle durumlar varsa bakın aileden de sürekli size yapma etme, işte o sana uygun değil ya da boşanma gibi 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 bir sürü sizi yaralayacak. Maalesef sizi yaralayacak durumlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Ama diyor ki sözlerim benim en büyük habercim, iyileşmenin anahtarı bende saklı, duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. Yani burada kimseyi dinlemeyin. Tabii ki mantık önemlidir ama duygular. Çünkü Yanlış bilebilirsin ama yanlış hissedemezsin diye bir söz vardır ya. Yani kalbinizin sesini dinleyin çünkü yaratıcı asla bizi yalnız bırakmaz. Bize hissiyatla, rüyalar yoluyla, birçok duygu durumla, mesela bu da bir size haberci bir açılım olabilir. Her yerden size haber gönderir. Anlatabildim mi? Duygularınızı dinleyerekten bir karara varın. Evet sevgili teraziler, açılım bu kadardı. Biraz özet oldu ama bireysel danışmanlık için tabii ki bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.